Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Everest markasının S G V beş yüz modemde kablosuz şifresi nasıl öğrenebiliriz, modem arayüzüne nasıl giriş yapabiliriz ve Wi-Fi şifremizi nasıl değiştirebiliriz gibi ayarları göstermeye çalışacağım. Modemimiz bu. Şimdi öncelikle internet sayfasına bağlanıyoruz yine tekrar modemimize. Modemimizin arayüzüne girmek için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıp Enter'e basıyoruz. Tabii bir saniye. Bu şekilde giriş yapıyoruz. Kullanıcı adımız admin, şifremiz admin. Default olarak bu değiştirmediğiniz sürece giriş yapıyoruz. Bunları hiçbir zaman diyoruz. Sihirbaz, kurulum. Bu adımlar üstte görüyorsunuz. Kuruluma geliyorsunuz arkadaşlar. Burada sol alt tarafta W LAN yazıyor. W LAN tarafında kablosuz ağımızın adı bu. Şifresini bilmiyorsak, yani unutmuşsak güvenlik kısmına tıkladığımızda yıldızlı gösterecektir. Altta V P S yazıyor. V P S'ye tıkladığımızda gördüğünüz gibi modemimizin şifresini burada görmüş olmaktayız. Ve hatırlamış da olacağız bu şekilde. Değiştirmek isterseniz güvenlik kısmına tıklıyorsunuz. Buradan şifrenizi değiştirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki bölümde M A C filtrelemeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu bölümde M A C filtrelemenin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Takipte kalınız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.